Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'dan kısıtlı mod nasıl kapatılır onu göstereceğiz. Yani bunu yapmak çok basit arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar. Mesela YouTube'da videoların yorumlarını görmek istiyorsanız göremiyorsunuz. Çünkü kısıtlı mod bu videoda yorumları gizledi böyle yazıyor. Bakın size göstereceğim şimdi. Durun şimdi bakın. Şöyle mesela şu video
वाला extreme car game और इसमें बहुत सारे कार के Design आते हैं।
bakın görüyorsunuz değil mi? Kısıtlı mod bu videoda yorumları gizledi. Şimdi buraya giriyoruz. Ayarlar. Genel. Bakın burada kısıtlı mod var. Buralara giriyorsunuz. Bakın kısıtlı modu kapatacağız. Şimdi bir daha bakalım bakalım. Hadi şimdi bir daha bakalım. Bakın. Bakalım şimdi. Durun. Ha, bakın kısıtlı mod açıldı. Bak, kısıtlı mod kapandı şu an bak. Artık istediğimiz kadar görebilirsiniz yorumları. Bakın arkadaşlar böyle. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.